Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem minberdeyken birisi kendisine şöyle soru sormuş. Men hayrun nasi ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, insanların en hayırlısı kimdir? Buyurdu ki, mealen söylüyorum, onlardan iyiliği en çok kim emrediyorsa, kötülükten en çok kim nehyediyorsa, kim Allah'a karşı en fazla takva ise, kim akraba bağlarını daha fazla koruyor, muhafaza ediyorsa, insanların en hayırlısı odur. Sayayım size, sonra siz sayarsınız. Kim iyiliği en çok emrediyorsa, kim kötülükten en çok nehyediyorsa, kim en çok takva sahibi ise, kim akraba bağlarını en güzel muhafaza ediyorsa, insanların hayırlısı odur diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Kaç şey saydı? Birincisi neydi? İyiliği en çok kim emrediyorsa, ikincisi kötülükten en çok kim nehyediyorsa, üçüncüsü Allah'a karşı en çok takva sahibi kim ise, dördüncüsü de akraba bağlarını, anne, baba, kardeş, abi, teyze, dayı, amca, bunlarla olan bağlarını en güzel kim koruyorsa, insanların en hayırlısı odur. Bir hadis-i şeriflerinde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kim iyiliği emreder, kötülükten nehyederse o yeryüzünde Allah'ın halifesidir. Peygamberin halifesidir, Allah'ın kitabının halifesidir. Yani sen iyiliği emreder, kötülükten nehyetmiş olsan, yeryüzünde Allah-u Teala diyor ki sen benim halifemsin, benim peygamberimin halifesisin, benim kitabımın halifesisin diyor Allah Celle Celaluhu okula. Bu makamı mevki, aman Allah'ım, elde etmek bir başbakanlıktan çok daha üstün bir şeydir. Allah-u Teala diyor ki sana yeryüzünde benim halifemsin diyor. Evinde demiyor, yeryüzünde benim halifemsin diyor. Benim peygamberimin de halifesisin diyor. Kitabımın da halifesisin diyor. Makam, mevki, herkes bu makamdan istifade edebilir, nasibini alabilir. Hazreti Huzeyfe der ki radıyallahu anh, yeti alennâsi zamanın, öyle bir zaman gelecek ki insanlarda, yekûnü fihim cifetül himar, affedersiniz gebermiş bir merkebin cifesi, leşi, o bölgedeki insanlar için ahabbe ileyhim min mümini ye'muru bil ma'rufi ve yenhâhum anil münker. İyiliği emreden, kötülüğü nehyeden insandan daha değerli olacak o merkebin, affedersiniz, çürümüş leşi. Yani insanlar o kadar nefret edecekler ki, dinden uzaklaşacaklar ki, dini anlatan efendim insanlara karşı, affedersiniz, çürümüş merkebin leşine ilgi duyarlar, buna ilgi duymazlar. Daha çok nefret ederler. Geçen de İsmail Ağa'daki kardeşlerimizden Emir bil Maruf grubu olarak dolaşan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz gelmişlerdi. Her tarafa dolaşıyorlar, buraya da geliyorlar. Dedim ya şöyle başınızdan geçen biraz anekdotlardan biraz anlatın dedim falan. Her yere girip çıkıyorlar.
Anekdotlardan bir tanesi şuydu. Hocam dedi, yolda giderken açık saçık bir hanım kız vardı. Gözümü kapattım. Kıza dedim ki, hanım kardeşim, Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri her insanı güzel yaratmış, seni de güzel yaratmıştır. Ama Allah Teala kadınlara, kızlara örtünmeyi emretmiştir. Örtülmüş olsan, Allah'ın emrini yerine getirmiş olsan ne kadar güzel olur dedim. Hı, örtü mü, örtü mü demiş, başlamış ağlamaya. Hı, örtü, örtü, hı, örtü, örtü demiş, başlamış ağlamaya. Çökmüş yere ağlıyor. Bağıra bağıra ağlıyor. Bir kokana da gelmiş. Kızım demiş, ağlama ağlama, bunlar zaten böyledirler demiş. Ağlama ağlama, bunlar zaten böyledirler demiş. <laughs> Şimdi hanım kız ağlıyor. Niye ağlıyor? Örtün dediği için kendisine birisi örtün dedi. Şimdi o hanım kız hayatında o sözü kendisine söyleyen insana duyduğu nefret kadar hiç kimseye nefret duymaz. O merkebin çürümüş olan leşine o kadar nefret duymaz. Çünkü merkebin leşi var, hı hı diye ağlamaz. <laughs> Bunu ağladığına göre. Bugün tam o noktada değiliz. Elhamdülillah emri bil maruf nehy anil münker yapanlar gidiyorlar kahvelerde, meyhanelerde. Adamlar dinliyorlar. Hoca konuş konuş diyorlar. Hoca konuş konuş diyorlar. Yani şu anda manzara elhamdülillah genel itibariyle iyi. Dinliyorlar, en azından dinliyorlar, isyan etmiyorlar. Evet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet, buyuruyorlar ki Allah-u Teala'nın sınırlarında din-i celil İslam'da gevşek davranan insan ile evet hassas olan insanların misalini şeye benzetiyor. Bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki insanlar gemiye binseler, gemi iki kat olsa, güvertesi var, bir de alt katta insanlar var. Şimdi bunlar gemi seyrederken su ihtiyacı oluyor. Yukarıdakiler kovayı salıyorlar, su ihtiyaçlarını gideriyorlar. Ama alttakiler su ihtiyaçlarını gidermek için geliyorlar üst kata, alıyorlar suyunu aşağı indiriyorlar. Böyle olduğunu tasvir ediyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Sonra alttakiler, alt kattakiler dediler ki kendi aralarında, ya kardeşler ya biz niye çıkıyoruz yukarıdan işte su salıyoruz da alıyoruz, su bize daha yakındır. Biz gemiyi buradan delelim, su zaten bizim yanımızda. Biz delelim buradan, suyu buradan biz alalım. Gidip de ta yukarıdan onları da rahatsız etmeyelim. Bir de yukarıya kadar çıkacaksın, suyu alacaksın, bir daha aşağı getireceksin. Hazır su bizim yanımızda. Delelim dediler. Şimdi eğer üsttekiler deliyorlarsa bunlar kendi yerlerini deliyorlar, kendi katlarını deliyorlar. Bana ne deyip de onların elinden tutmazlar da onlar da gemiyi delerlerse kim helak olur burada?
Alttaki üstteki hepsi helak olur. Eğer aman etmeyin, gitmeyin, su alacaksanız gelin buradan alın, gemiyi delmeyin deyip elinden tutarlarsa hem alttakiler kurtulur hem üsttekiler kurtulur. Şimdi Allah yolunda harama helale dikkat edenle dikkat etmeyen insanların misali buna benzer. İslam'ın dışına kayan, haramlara saldıran insanlara aman etmeyin kardeşim yapmayın deyip emri bil maruf, nehy anil münker yaparsak gemiyi deldirmemiş oluruz. Eğer sesimizi çıkarmazsak onlar gemiyi delecekler. Gemi delince ne olacak? Felaket herkesin başına gelecek. Şimdi Türkiye'de bir huzursuzluk başlarsa Allah muhafaza eylesin. Irak gibi, Suriye gibi bir şey başlarsa, sıkıntı başlarsa o zaman ne olmuş olacak? Gemi batmış olacak. Herkes zarar edecek. Huzursuzluğu çıkaran da rahatsız olacak, zarar edecek. Huzursuzluğu efendim çıkarmayan, işe karışan da karışmayan da herkesin canı yanacak, değil mi? Herkesin canı yanacak. Herkesin huzur ortamı kaybolacak. Allah muhafaza eylesin. Rabbim bu yolda yanlış yolda olanları en kısa zamanda tevbeler nasip eylesin. Birbirimize düşmekten Rabbim muhafaza eylesin. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz insanlar bir kötülüğü görüp de değiştirmezlerse, yani iyiliği emretmezlerse, kötülükten nehyetmezlerse Allah Teala onlara umumi azap gönderir. Bir günah işlendiği zaman sadece sahibine zarar verir. Ancak işlendiği milletçe bilindiği halde müdahale edilmesi herkese zarar verir. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz insanlar kabirlerinden Allah Teala'ya diriltilip gelirken bir kısmı maymun suretinde, bir kısmı domuz suretinde olacaklardır. Allah Teala'ya isyan edenler karşısında yağcılık yaptıklarından dolayı, onlara karşı hiç gerçeği söylemediklerinden dolayı efendim Cenab-ı Hak onları mahşer meydanında diriltilirken böyle cezalandıracaktır diyor. Yine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz 18 bin tane insanın peygamber ameli gibi amel ettiği bir şehrin batırıldığını anlatıyor. Allah Teala'nın onlara azap ettiğini hatırlatıyor. Dediler ki ya Resulallah, 18 bin tane insan peygamber gibi amel ettiği bir beldeyi Allah Teala niçin helak etmiştir? Cevap: onlar ibadet noktasında öyle güzel ibadet ediyorlardı ama kızdıklarını Allah için kızmıyorlardı, iyiliği emretmiyorlardı ve kötülükten nehyetmiyorlardı. Böyle yaptıklarından dolayı Allah Celle Celaluhu onları batırın dedi azap meleklerine. Ya, abidleri çok ama asileri de çoktu. Abidler asilere emri bil maruf nehyanil münker yapmıyorlardı. İyiliği emredip kötülükten nehyetmiyorlardı. Şimdi kıymetli dostlar, bu konuda Hadis-i şerifler de çoktur, ayet-i kerimeler de çoktur. Şunu özetle söyleyeyim. Allah Celle ve Ala Hazretleri iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmek üzere hayra davet eden bir cemaat mutlaka oluşturmamızı emrediyor. Bu cemaat ne olmalıdır? Hayra davet eden bir cemaat olmalıdır. Sen, ben belki bu görevde aktif istenildiği seviyede mücadele vermemiş olabiliriz. Vaktimiz, zamanımız olmamış olabilir. Ancak böyle bir cemaati yetiştirmek için elimizden gelen planlamayı, fedakarlıkları yapmamız lazım. Yani biz paralarımızda, imkanlarımızda, servetlerimizde, yönlendirmelerimizde emir bil maruf yapacak, nehyanil münker yapacak, insanları irşad edecek, efendim vasıfta, donanımda ilim sahibi insanları yetiştirmek lazımdır. Emir bil maruf, nehyanil münkerde ilim şart değildir ama ilimsiz de olmaz. Yani senin de yapacağın emir bil maruf vardır. Namaz kılmayan insanı namaza davet etmek çok zor şey değildir. Harama müptela olan bir insana etme, gitme, haramdır, günahtır. Dayanamazsın cehennem azabına kardeşim ya, dayanamazsın. Anlatmıştım, yine anlatayım. Bir hacı annemiz vardı. Pikniğe kendisi anlatmıştı bana. Şimdi rahmetlidir. Cenab-ı Hak ona da bütün geçmişlerimize de rahmet eylesin. Pikniğe gitmiştik dedi. Pikniğe gittiğimiz yerde yan tarafta da bir aile geldi pikniğe. Ama kadın açık mı açık. Kocasıyla beraber gelmiş. Bir ara diyor kocası diyor oradan uzaklaştı. Ben gittim diyor kadının yanına. Kadına dedim ki kızım Allah seni ne kadar güzel yaratmış. Ne kadar güzel yaratmış seni. Ben şimdi dedi senin şu güzelliğine bakıyorum, sana özeniyorum. Kadın kadına söylüyor. Senin kocan efendim seni başkalarından kıskanmıyor mu? Ha bu kadar güzelliğini örtün de çarşafına bürün, şu güzelliğin sokakta herkese gösterme demiyor mu sana? Ben kocanın yerine olsaydım hanım bu kadar güzelliğine beraber sokaklara çıkma derdim dedi. Buna benzer güzel müsbet ifadeler kullandı tatlı dille. Sonra bu kadın onun yanından ayrıldı. Kocası gelmiş kadına demiş ki ne dedi sana o çarşaflı kadın, ne dedi sana? Dedi ki bana dedi sen çok güzelsin. Allah seni çok güzel yarattı. Ben bu güzelliğine kıskanıyorum. Peki senin kocan başkalarından kıskanmıyor mu? Bir çarşafa giyin de hiç olmazsa sokakta sağda solda bu güzelliğini deşifre etme. Yani reklam malı gibi piyasaya çıkma dedi bana dedi. Adam şöyle biraz düşündü. Vallahi kadın sana doğru söyledi. Ben de bundan sonra seni böyle istiyorum dedi. <laughs> Şimdi bir kadın, bunu söyleyen kadın alim, kamil, amil, alim falan değildi, alime değildi. Ama tatlı dille bir açık saçık bir kadına bir gerçeği söyledi. Efendim tesir etti mi? Tesir etti. Bazen Efendim, çok fazla ilmi olmayan bir insan öyle sözler söyler, söyletene bak, söyleyene değil derler ya, böyle çivi gibi karşıki insanın kalbine tesir eder. Onun için tatlı dil önemlidir. Doğru bildiğini söyleyeceksin, bilmediğin şeyleri burnunu sokmayacaksın. Herkesin yapabileceği emri bil maruf vardır. Ancak emri bil marufun gerçeğini bu konuda yetişmiş uzman kişiler usul ve kriterlerine uygun bir şekilde yaparlar. Onun için toplum içerisinde ilim ve irfan sahibi olan, milleti irşad edebilecek alim insanları yetiştirmek için bir gayret sarf etmek lazım. Böyle bir cemaat oluşturmak lazım. Medreseler, kurslar Allah'ın izniyle bu işin altyapısıdır. Bir de bunun yanında manevi bir hava olunca elhamdülillah toplum içerisinde iyiliği emreden, kötülükten nehyeden insanlar oluşmuş olacaktır. Bu konuda herkesin üzerine görev düşer. Fakat şu kadarını unutmayalım ki bir insan Müslüman olarak kendisinin mutlaka yapabileceği emri bil maruf noktasında şeyler vardır. Biraz önce örneklerinde verdiğimiz gibi namaz kılmayan insana namaz kıl kardeşim ya, dayanamazsın, sonucuna dayanamazsın kardeşim. Hem de kılınca neler kazanacaksın ya. Sen Müslümansın kardeşim ya. Bir namaz kılarsan var ya uçacaksın, uçacaksın inşallah. Mesela bunlar nedir? Bir emri bil maruftur. Çok fazla alim olmak gerekmez bunun için. Bir kötülük gördüğün zaman mutlaka bir rahatsızlık duyacaksın. Onun için bir insan bir kötülük gördüğü zaman eğer bir şey söyleyebiliyorsa söylemeli. Eğer söylemeye cesaret edemiyorsa en azından şunu söylemeli. Allahümme inne hâzâ munkar. Allahümme inne hâzâ munkar. Bir meyhanenin yanından geçerken bu duayı okumalısınız. Allah'ım ben inanıyorum ki bu bir münkerdir. Allahümme inne hâzâ munkar. Allah'ım ben inanıyorum ki bu bir münkerdir. Ne demek münker? Yani senin kabul etmediğin, Habibinin kabul etmediği, senin dostların asla kabul etmediği bir çirkinliktir, bir yanlışlıktır Allah'ım. Ben onaylamıyorum bu haramı, onaylamıyorum bu günahı Allah'ım, haberin olsun. Allah'ım şahit ol, ben onaylamıyorum bunu. Nefretimizi en azından bu kadarla ortaya koyacağız. Neymiş? Allahümme inne hâzâ münker. Evet. Demek ki haramları gördüğümüz zaman, günahları gördüğümüz zaman en azından bu kadar söylemek lazım. Becerip bir şeyler söyleyebiliyorsak söyleyelim. Becerip bir şeyler söyleyemiyorsak efendim en azından Allahümme inne hâzâ münker diyelim. Rabbim duyduklarımızı anlamayı, kavramayı, gereği gibi yaşamayı cümlemize nasip eylesin. Kıymetli dostlar, Ramazan-ı Şerif hızlı bir şekilde gelmeye başladı, yaklaştı.
Elhamdülillah. Rabbim huzur içerisinde Ramazan-ı Şerif'i idrak edip değerlendirmeyi nasip eylesin. Şimdi okullar tatil oluyor yavaş yavaş. Okullar tatil olduğu zaman birinci hafta içerisinde bütün camiler öğrenci kayıtlarını yapacaklar. Ben de gelmek istiyorum, ben de gelmek istiyorum diyenlere elhamdülillah kayıtları yapılmış olacak. Ona göre sınıflar ayarlanmış olacak. Çocuklar da bir hafta şöyle bir dinlenmiş olacaklar. Stres atmış olacaklar. Gerçi onlar başladılar şimdiden dinlenmeye. Çocuklara bakıyorum okul saatinde dışarıda, oğlum hayırdır niye buradasın? Ders yok diyor hocam diyor. Öğretmen gezin dedi bize diyor. Evet. Şimdi o bir hafta içerisinde kayıtlar yapılmış oluyor. Sayıya göre hocalar, sınıflar ayarlanmış oluyor. Kız ve erkek ne kadar imkanımız varsa hepsini seferber edeceğiz. Bütün imkanlarımızı seferber edeceğiz. Yazlık öğrenciler her camide okutulduğu gibi biz de okutmaya çalışacağız. Ancak yaza ilgili, yaza has özel yatılımız yoktur. Yani sadece bir aylığına, iki aylığına yatılımız yoktur. İmkanlarımız buna müsait değildir. Olsaydı biz bu imkanları kullanmak ister idik. Bu bakımdan sadece gündüzlü olarak alıyoruz. Uzaktan gelmek isteyenler, buraya uzaktan gelmek isteyenler aslında her tarafta cami vardır. Bu yazlık öğretimle ilgili kendi çevremizden istifade edersek belki daha kolay olur. Her gün git gelmek uzak için zor olabilir. Ama nereden gelirse gelsin, gelme imkanı şartlarını kendisi ayarladıktan sonra bize gelen öğrenciye sahip çıkmaya çalışırız. Fakat yazın bu süre içerisinde çok fazla kaliteli hizmet beklememek lazım. Şunu kastediyorum. Çok kalabalık geliyor insanlar. Öğrenciler çok kalabalık olunca o kalabalığa ne kadar faydalı olabilirsin, nasıl faydalı olabilirsin? Elindeki sınıf, hoca sayısı çok önemli burada. Bir ikincisi dengesiz geliyor. Ne demek dengesiz geliyor? Bir ara bakıyorsun bir sınıf çıkıyor 40 kişiye. Sonra bakıyorsun ki birisi yazlığa gittim, birisi kışlığa gittim diyor. Birisi evden çıkıyor camiye gelir gibi yapıyor, gelmiyor. Düşüyor 20 kişiye. Yani orantılar da şey yapmıyor, devam ve süreklilik de devam da güzel sağlanmış olmuyor. Dolayısıyla istediğin kaliteyi yakalayamıyorsun. İstediğin kaliteyi yakalayabilmek için bir veliler hassas olması gerekiyor. Mutlaka başından sonuna kadar öğrenci eğitimini, yaz eğitimini almasına hassasiyet göstermek gerekir. Ayrıca biz bu okullar bitmeden önce geçtiğimiz ay, bu ayın başında 8 yılını bitiren öğrencileri hafızlığa devam edecek, açıktan liseye devam edecek, daha sonra üniversiteye devam edecek olan hafızlık yapmak isteyen öğrencilerle ilgili bir mülakat arkadaşlarımız gerçekleştirdiler. İkinci bir mülakatı da bu ayın 22'sinde inşallah yapmış olacaklar. Yine ön kayıtlarımız devam ediyor. Geçen seneler birkaç tane mülakat yapmıştık. Bu sefer herhalde iki tane mülakat yeterli olacak. Alacağımız öğrenci sayısı sınırlı olduğu için efendim ben de çocuğumu vermek istiyorum diyen kardeşlerimiz bu mülakata katılmalıdırlar. Ayrıca arkadaşlarımız Bu sene bir yarışma da tertiplediler. 25 Mayıs 15 Haziran arasında müracaatlar yapılıyor. Kur'an-ı Kerim'i güzel okuma ve dini musiki ilahi güzel icra etme yarışmasıdır bu. Kur'an-ı Kerim'i güzel okuyabiliyorsa, efendim ilahi güzel söyleyebiliyorsa buna bakılıyor. Bu yarışmada birinci, ikinci, üçüncüye bir takım hediyeler veriliyor. Bu hediyelere de güveniyorsanız çocuklarınızı, torunlarınızı katabilirsiniz. Biz onlara bir şey vereceğiz, bir şey almayacağız onlardan. Mesela birinciye dizüstü bilgisayar var. 3 yıl süreyle hafızlık eğitimi bursu ödemesi var. İkinciye notebook falan bilgisayar diyorlar. 3 yıl süre eğitim diyorlar. Vesaire vesaire bir şeyler verecekler birinci, ikinci, üçüncü gelenlere. Efendim bu yarışmayı da size duyuruyoruz. Ayrıca dostlar, bu hizmetler hep beraber yürütüyoruz. Dualarınız gerçekten bizi ayakta tutuyor, Allah'ın yardımını celbediyor. Himmetleriniz ile bu noktaya geldik. Gerçekten aramızda geldiğimiz güne kadar hakikaten bu hizmeti üstlenmiş fedakar arkadaşlarımız, kardeşlerimiz vardır. Bazıları yıl 12 ay, 11 ay değil, yıl 12 ay bizim 500 tane öğrencimizin bütün hal ihtiyacını, sebze ihtiyacını bila ücretsiz hem de en kalitelisinden karşılıyor. Zor şeydir bunlar. Bir insan birden iyi para verebilir ama her hafta, her hafta, her hafta ben öğrencinin bütün efendim sebze ihtiyacını göreyim hem de iyisinden göreyim demek o ancak Allah'ın arslan kullarının işi olabilir. Cenab-ı Hak sayılarını ziyade eylesin. Bazı kardeşlerimiz bu işin hizmet bölümünü üstlenmişlerdir. Yoğurt alınacak gider yoğurt alır. Makarna alınacak gider her hafta düzelir. Hale gidilecek her hafta hale gider. Sırf Allah için, Allah rızası için başka hiçbir derdi yoktur. Bir kardeşimiz sene boyu ben ekmeğini vereyim diyor, ekmeğini verir. Bir gün ekmek vermek kolaydır, iki gün ekmek vermek kolaydır. Ama sene boyu ben ekmeğini vereyim demek kolay değildir. Şimdi inşaat işine gelince elhamdülillah öyle fedakar kardeşlerimiz var ki, hocam diyorlar sen arsayı bul al. Sen arsayı alırsan birisi diyor ki demirini ben vereceğim diyor. Öbürü diyor ki ne kadar demir olursa olsun. Öbürü diyor ki betonunu da ben vereceğim ne kadar olursa olsun. Öbürü diyor ki işçiliğini ben vereceğim diyor ne kadar olursa olsun. Şimdi bu bir defa insan bunu yapabilir ama bunu sürekli yapabilmek. Sen kalk şimdi 300 ton demir yurda ver. 50 ton demir buraya ver. Yeni bir inşaat yaparsan yine vereceğim de. Bunlar kolay şeyler değillerdir. Bunu ancak Allah'ın arslan kulları yapar. Çok fazla servet bunu yapmıyor yalnız. Şurada cömertlik olacak.
Cömertlik duygusu ayrı bir şeydir. Ne zenginler bilirim Kocatepe'de be. Ama böyle sıkıyorlar, sıkıyorlar. Alttan yalıyorlar, üstten yalıyorlar. Aman iç tarafını asla. Sadece damlayanları yalıyorlar. Rahmetli Hasbi Hoca Efendi, cömertle cimriyi anlatırken dedi ki adamın bir tanesi çok cimriymiş. Kavanozun içerisine balı koymuş, rafa yerleştirmiş. Çocuklarına demiş ki bakın çocuklar, bal yemek istediğiniz zaman o kavanozun karşısına geçeceksiniz. Böyle bal yer gibi yapacaksınız, ağzınıza ekmeği atacaksınız, zaten ağzınız sulanacak. O baldan etkilenmiştir. Öyle yemiş sayacaksınız kendinizi. Çocuklar da öyle yapıyorlar. Bal yiyecekleri zaman geçiyorlar kavanozun karşısına. Uzaktan bakıyorlar, ekmeği ağzına atıyorlar, bal yemiş gibi oluyorlar. Bir gün çocuğun bir tanesi demiş ki ya kavanozu alayım da dışından yalayayım bari demiş. Almış kavanozu dışından yalamış. Efendim babası görmüş onu, tak iki tane çakmış ona. Baba ne oldu demiş. Oğlum demiş ben sana tarif ettiğim gibi yapmadım demiş. Ama demiş baba açmadım, içerisini açmadım, dışından yaladım. Oğlum demiş bugün dışını yararsın, yarın içerisine girersin. Ondan dolayı demiş. Şimdi bu adamın cimriliği hangi noktadadır bir görün falan dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem adı zikredildiği halde salavat-ı şerife getirmeyen bu adamdan daha cimridir diye de bir örnek getirmişti. Şimdi Kocatepe'de gerçekten ne insanlar vardır ki aynen o kavanozdaki bal gibi hep uzaktan seyrettiriyor. Servetini hiç kimseye koklatmak istemiyor. Aslında ne kendisi istifade edebilecek ne de nokta nokta istifade belki de edilemeyecektir. Veya dostluğa değil de düşmanlığa vesile olabilecektir. Bu hizmetlerde biz mekan sıkıntımız vardır, yer sıkıntımız vardır. Yani öğrenci var, yerleştirecek yer yok. Biz böyle bir sıkıntı içerisindeyken elbette birileri kalkıp binasını olduğu gibi bu işe bağışlamış olsalar kayıp mı ederler, kazanırlar mı? Bence en büyük servete sahip olmuş olurlar. O binayı olduğu gibi ahirete götürmüş olurlar. Olduğu gibi ahirete götürmüş olurlar derken yani mezara vardığın zaman ne getirdin? Bu binayı getirdim diyebilirler. Mizanda amel defterinde o mizanda ameller tartılırken o bina orada vardır yani. Onun için onu götürmüş oluyor. Bu bakımdan böyle ihtiyaçlar var. Tabii gün geçtikçe müessesenizde öğrenci sayısı çoğalınca, hizmetler de çoğalınca giderler de ona göre çoğalıyor. İnanın ki birçok camide ve birçok Kur'an kursunda bizim sadece faturalarda yaptığımız ödemeleri görseler ötleri patlar yani. Canım hizmetin çok olduğu yerde giderler de çok olacaktır mecburen. Bunu da siz dostlarımızla beraber yürütmeye çalışıyoruz. O bereketli bereketli paralarınız işe yarıyor. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak kazançlarınıza bereket versin.
Yuvalarınıza huzur ve mutluluk ikram eylesin. İhtiyaçlarımızı giderme noktasında sadre şifa olur diye arkadaşlarımız bir kermes tertipleyelim dediler. Dolayısıyla bu ayın sonunda 25'leri civarında inşallah tarihinde net olarak kesinleştiği tarihte size bildirmiş olacağız inşallah. Yani bu ayın sonunda 25-27'leri civarında bir kermes tertipleyeceğiz camimizin bahçesinde inşallah. Bu kermesle ilgili çevrenizde bildiğiniz, tanıdığınız dostlarınız kermese katkıda bulunacak ev eşyaları, melbusat yani giyim, kadın erkek elbiseleri, elektronik cihazlar, yiyecek içecek cinsten ne kadar kermese gidebilecek şey varsa bu konuda getirirseniz gündüzleri arkadaşlarımız alırlar. Kermese bu yönüyle katkıda bulunmanızı istiyoruz. Çevrenizde değerlendirmenizi istiyoruz. Kermes açıldıktan sonra da nasıl katkıda bulunacağını zaten siz bilirsiniz. Mektubu mektup gibi okursunuz inşallah. Bunu da siz dostlarımıza duyurmuş oluyorum. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.